Geleceğin meslekleri hangileri? Şu günlerde üniversite tercihi yapan adayların en fazla sordukları sorular bu. Hangi mesleği seçelim, hangi mesleği seçersek ileride işsiz kalmaktan kurtuluruz? Gerçekten çok çok önemli bir soru ama şunu söyleyelim ki en çok sevdiğiniz meslek en iyi meslektir. Kimilerine göre bu meslek en iyi meslek doktorluktur, kimilerine göre kameramanlıktır, kimilerine göre de gazeteciliktir ama kimileri de öğretmenlikten başka bir meslek benim için hiç önemli değil diyebilirler. Yani orada kritik soru şu: ayağını sürtmeden koşa koşa gideceğiniz iş hangisi ise en iyi meslekler odur. Ama hala karar vermediyseniz, geleceğe yönelik planlar yapmadıysanız o zaman joker meslekleri seçmekte yarar var. Örneğin mühendis olmak istiyorsanız endüstri mühendisliğini, örneğin sosyal bilimlere yönelmek istiyorsanız iktisatı ya da hukuku, örneğin öğretmenlik diyorsanız ille de hepsini içine alabilecek bir ilköğretim sınıf öğretmenliği olabilir. Eğer spor diyorsanız yine spor akademileri var. Ama biraz kendinizi tanımaya çaba gösterirseniz, biraz ileriye yönelik olarak 5 yıllık 10 yıllık planlar yaparsanız o çerçevede önünüze çıkacak mesleklerde ve severek yapacağınız mesleklerde sizin geleceğinize yön veren meslek olabilir. Sakın unutmayın, en iyi meslek sizin ilgi ve yetenekleriniz doğrultusunda ayağını sürterek değil koşa koşa gideceğiniz meslektir. Meslek seçimini sakın tesadüflere bırakmayın, sakın başkalarının yönlendirmesiyle seçmeyin. Çünkü hayatta en önemli iki seçimden birisi eş seçimi ise diğeri de meslek seçimidir. Ömür boyu sırtınıza taşıyacağınız bu titri sakın tesadüflere bırakmayın.